Dün akşam televizyonumuzda yayınlanan Gündem programında Mehmet İbrahimoğlu'nun konuğu Düzce'nin yeni milletvekili Ümit Yılmaz'dı. Seçildikten sonra Düzce'nin çok alışkın olmadığı bir milletvekili profili sergileyerek teşekkür ziyaretlerini yapan Yılmaz, seçim gezileri sırasında kendisine en çok gelen şikayetlerin başında sizi seçildikten sonra görmüyoruz, seçimden seçime geliyorsunuz sitemi olduğunu söylerken hem bu tepkilere istinaden hem de çalışma prensibi gereğince teşekkür ziyaretlerini gerçekleştirdiğini dile getirdi. Üreticilerin merakla fiyatını beklediği fındık konusunda da açıklamalarda bulunan Yılmaz, stratejik bir ürün olduğunu söylediği fındıkla birlikte başka ürünler de üreterek ihraç edilmesi gerektiğini belirtti. Türkiye'nin ekonomik saldırılardan böyle korunacağını vurguladı.
E, sadece fındık üreticisi için söylemiyorum bunu. Yani ben de bir fındık üreticisiyim. Bunu her yerde açık ve net ifade ediyorum. Bu ürüne bizim sahip çıkmamız lazım. Ülke olarak sahip çıkmamız lazım. Bakın ülkemiz maalesef, maalesef diyorum, yanlış tarım politikaları nedeniyle artık bugün hububat, nohut, buğday, saman her şeyi ithal eder hale gelmişiz. İhraç ettiğimiz tarım ürünleri dört veya beş kalem olmuş artık. Yarın bir gün bu ürünümüzü de kaybedersek o zaman bu ekonomik saldırılara karşı koyamayız. Ne kadar çabalasak da maalesef karşı koyamayız diye düşünüyorum. Fındık için şöyle bir e, şeyimiz de oldu, e, girişimimiz de oldu. Biz e, fındık konusunu e, Ordu Milletvekilimiz Cemal Bey basın toplantısında dile getirdi. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Erhan Usta grup konuşmasında dile getirdi. Ayrıyetten ben e, fındığın katma değer kazanması için ve yerli bir ürün olarak dışarıya veya içeride tüketilmesi için e, Torku'nun e, C E O'su Recep Konuk Bey ile telefonla görüştüm.
Yılmaz, fındık fiyatının on beşin altına düşmemesi gerektiği yorumunda bulunurken, üreticiyi ezip fındıktan kazanılan paraların çuvalla yurt dışına götürülmesine izin vermeyeceklerinin altını çizdi. Eski milletvekili Fevai Arslan'ın Akçakoca Çuhallı plajına özel mülk olarak koydurduğu baraka hakkında da konuşan Yılmaz, Cumhurbaşkanı'nın bile böyle bir davranışta bulunmayacağını vurgularken, belediye başkanının da belki de çaresiz kaldığını, başkalarının da kumsala baraka koymasının o barakanın kaldırılmasına vesile olabileceği önerisinde bulundu.
Ama e, birileri oraya özel mülk diye bir şeyler koyuyorsa bu sizin de orayı özel mülk olarak kullanabileceğiniz anlamına gelir. Ha yok, Koydurmazlar diyorsanız koydurmayacak kişiler hiç kimseye koydurmaması lazım. Açık ve net. Ben de koyarsam bana da müdahale etmesi lazım. Ben Akçakoca deniz kenarında evim var. Çocuklarım orada kalıyor. Bir tane şemsiyem olur. Sabah giderim, onu koyarım. Akşam, e, denizden çıkacağım zaman da toplarım gelirim. Orası kamusal bir alandır. Hep herkesin alanıdır.
Ama artık siz vekilsiniz. Belki şey alır, genişleyebilir.
Yok, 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 yok. Hiç kimsenin, bakın hiç kimsenin, hiç kimsenin sadece bir milletvekilinin değil, bugün Sayın Cumhurbaşkanımız bile o şekilde davranmaz.
Kulübe mulübe bir şey olabilir.
Ben kendisine güveniyorum ve açık ve net ifade ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bile o şekilde davranmaz. Kesinlikle ve kesinlikle e, kamuya mal olmuş yerlerde böyle şey yapmaz. Ama bu hakkı tabii ki herkese e, sağlamış oldular. Yarın bir konteyner e, koyup birileri koyduğu zaman hiç kimse bir şey diyemez hale gelir.
Yani bir öyle başlarsa
Belki de e, Sayın Belediye Başkanımız benim çok sevdiğim, çok e, değer verdiğim bir kardeşim. E, belki de kaldırmaya e, meslektaşım, meslektaşın ötesinde hem hemşerim hem çok sevdiğim daha öncesinden, yani bu siyaset öncesinden de birlikte e, oturup kalktığımız, konuştuğumuz, e, muhabbet ettiğimiz bir kardeşim.
meslektaşsınız da bir de. Değil mi?
Belki de e, önüne bir takım ketler koyulmuştur. Belki de birkaç kişi daha koyarsa toplu olarak kaldırmak zorunda kalıyorum diye de e, davranabilir.
Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ndeki uzman doktor eksikliğinden de söz eden Yılmaz, son sekiz ayda Düzce'den yirmi dört uzman hekimin başka illere gittiğini söyledi. Sağlık kangren haline gelmeden çözmemiz lazım dedi. Düzce'de SEDAŞ ve Telekom altyapısının tamamen çökmüş durumda olduğunu söyleyen Yılmaz, sık sık gerçekleşen elektrik kesintilerinin artık zarar vermeye başladığını belirterek bu kurumların sözleşmelerinin artık gözden geçirilmesi gerektiğini ifade etti.
Kurumların sözleşmelerinin tekrar gözden geçirilmesi lazım. Çünkü bu kurumlar kazandıkları paranın bir miktarını yatırım için söz verdiler. Bu özelleştirmeler yapılırken. Bu verdikleri sözün ne kadarını tuttular?
E, Telekom alan adam kayboldu, kaçtı ya.
Yani o, o apayrı bir şey ama Telekom işliyor. Siz devlet olarak müdahale olabilirsiniz. Neticede parasını ödemediyse devlet gerekeni yapacaktır orada. Muhakkak ki bu konuda çalışan uzmanlar vardır. Ben ondan bahsetmiyorum. Siz Telekom olarak bir sözleşme imzalamışsınız. SEDAŞ olarak bir sözleşme imzalamışsınız. Demişsiniz ki işte on milyon dolar kazanıyorsam veya on milyon T L kazanıyorsam bunun bir milyon T L'sini yatırım olarak size geri çevireceğim demişsiniz. Ne yaptınız Düzce'ye? Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapmadınız. Düzce'de hala e, üçüncü dünya ülkeleri gibi dire, direklerden giden, direklerden sarkan tellerle giden elektrikler var. Altyapımız tamamen, telekom altyapımız ve elektrik altyapımız neredeyse çökmek üzere. Başvurular karşılık bulmuyor. Yeni bina yapıyorsunuz, telekoma başvuruyorsunuz. Diyor ki bizim orada hattımız yok. E yap kardeşim, ben buraya telefon alacağım, internet alacağım, sana para kazandıracağım. Elemanımız yok. Getirecek kablomuz yok. Böyle bir dünya var mı ya? Veya SEDAŞ'a bir arızanız oluyor. Bir tane ekip var. O ekip cansiperhane koşuşturmaya çalışıyor. Onarım yok. Altyapı çöküyor. Belediye ile koordinasyon yok. Belediye nereyi kazacağını bilmiyor. SEDAŞ ne zaman yapacağını bilmiyor. Böyle iki tane sanki farklı gezegenlerin kurumlarıymış gibi davranıp e, insanları hizmetten mahrum bırakmaya çalışıyorlar. Biz diyoruz ki herkes üstüne düşeni yapacak. Geçen basınla beraber yaptığımız kahvaltıda da onu söyledim. Tüm kurum müdürleri bu memlekete hizmet etmek için kurum çalışanları ve insanlarımız da bu Düzce'ye ve memleketine hizmet etmek için elinden gelen gayreti sonuna kadar göstermek zorunda.
Halkımız müsterih olsun, bu saldırıyı da atlatmak için ülkemiz bütün organları çaba gösteriyor diyerek son ekonomik durumu değerlendiren Yılmaz, herkesin üzerine düşeni yapacağını söyleyerek tembellik devri bitti, daha çok çalışmamız, daha çok üretmemiz lazım şeklinde konuştu.